Evet, bugün yürüyüşümüzü bitirmedik. Akşam üzeri şu anda Amanos Dağları'nda yürümeye devam ediyoruz. Hala dağlarda hava kararmaya yakın. Biz tırmanmaya devam ediyoruz. Amacımız karanlıkta Keklikoğlu'nun üst noktalarında, Keklikoğlu diye bir mevki var Amanos Dağları'nda. Orada kahve içmek karanlıkta. Bunun için mücadele ediyoruz. Evet, bize deli gözüyle <laughs> bakabilirsiniz. Ya sırf kahve içmek için Amanos Dağları'nda akşam karanlığında niye gidiyorsunuz oraya diyebilirsiniz. Ya bunu anlatmak size çok zor. Hani bir kör insana rengi tarif edebilir misiniz? Edemezsiniz. O yüzden de bizimki böyle bir şey. Biz yürümeye devam ediyoruz. Bizi takip edin. Birazdan Keklikoğlu mevkine varacağız ve kahvemizi pişirip karanlıkta afiyetle içeceğiz ve tekrar dönüşe geçeceğiz.